Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 12 Eylül Pazar, Amerika yarışları, Kentucky yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün Kentucky yarışları var. 9 koşulu bir program, yine açık yarışlarında olduğu bir program. Arkadaşlar ben normal şartlarda bu Kentucky en sevdiğim yerlerden birisi ama maalesef gene bütün programlara söylüyorum ama yani şu verilerin olmayışı, bir de oranlar verilmeyişi, yani sanki yasaklı ülke. Kentucky gerçekten Amerika'da pek gizli <laughs> tutulan sanki bir yer. Gizli tutulan bir yeriz. O zaman sen canlı yayınlarını neden yaptırıyorsun? Bu da ayrı bir soru. Yani ben bir an evvel istemeyerek de olsa bu Amerika'daki bu Kentucky'nin değil de hani en azından Saratoga, Gulfstream değişik yerlerinin verilmesinden yanayım. Çünkü orada sağlıklı bilgi yapabiliyorum. Burada tamamen orijinlere dayalı, handikaplara dayalı, performanslara dayalı, işte jokeylere dayalı, bazen tanıdık at sahipleri, antrenörlere dayalı bir program yapıyorum. Hani o da pek tam teşekküllü bir sağlıklı oyun olmuyor. Gene faydalı olduğuna inanıyorum ama ben en azından öteki yarışlar gibisi olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü ne veriler var ne bir şeyler var. Tamamen artık buradan göz kararı hesap yapıyoruz arkadaşlar. Yani terazisi yok bunun. Göz kararına göre tartıp veriyoruz bunu. Yani o şekilde arkadaşlar, yani bunu her türlü yanlış algılamayın diye söylüyorum. Çünkü kolay bir yerler değil. Hatta ben birkaç tane yorum yapan <laughs> arkadaşlara bakıyordum. Onlar da istirahate çekilmişler. Vermiyorlar bu Amerika'yı. Neden vermiyorlar merak ediyorum. En azından tabii bu yerlerde insanların rezil <laughs> olmak da vardı tabii ki. Ben rezil olacağım değil arkadaşlar. Ben en azından açık fikirliyim. Ne içimden ne geçiyorsa onu aynen söylerim. Bu yüzden de hiç şey yapmıyorum. Ha, tamam, yanlışlarımız var, hatalarımız var ama en azından biz bizeyiz. Bazı arkadaşlarımız kızıyor. Kızsınlar arkadaşlar. Sonuçta aile içerisinde eğer kendilerini de aileden içerisinde görüyorlarsa aile içerisinde kavga da olur, dövüş de olur ama sonuçta bir dostluğun olduğu bir temel olduğu için de herhangi bir kırgınlık olmaz diye düşünüyorum. Tabii kırgınlık olur ama aile içerisinde her türlü kırgınlık oluyor. Ama sonuçta yine barışılıyor arkadaşlar. Neyse, biz birinci koşudan itibaren başlayalım. Birinci koşu saat 20.20'de başlıyor. Maiden dişilere ait iki yaşlı İngilizlerin 1600 metrelik çim koşusu. Evet, görüyorsunuz 15 safkan var ama çıkan safkanlar olacak. Öncelikli olarak bunu belirteyim. Yedekler bazen koşuyor. Bakıyorsunuz ana tarafa kayıtlı olan safkanlar çıkabiliyor. Tabii tamamen oranın kendi fikirleri arkadaşlar. Benim sıralamam şu şekilde: 7 nolu Deck of Cards, bir New York temsilcisi Tyler Gaffalione start alan safkan. Biraz sürpriz konuda olan bir isim ama orijin en azından beğendiğim bir isim. Jockey de iyi. Benim de ilk tercih edeceğim isim oldu. 14 nolu Decree of Love, bir Declaration of War temsilcisi. Irad Ortiz Jr. start alan safkanda 73 handikapı almış. Bir yarış koşmuş. 4. gelmiş.
Ama safkanın yedekler kısmında şu anda gözüken duruma göre. Hani koşup koşmayacağı tamamen yukarıdaki safkanların çıkmasına bağlı bu 14 nolu Decree of Love. 3 nolu Daisy B, bir English Channel temsilcisi James Graham'la start alan safkan, handikapı çok düşük ama bu safkanın içinde çok etkili yarışları olan bir orijin. James Graham da etkili bir jokey. Bence yazmakta fayda var, sürpriz de olsa. 8 nolu Kari Kuang, bir Gun Gunner temsilcisi Ricardo Santana Jr. start alan safkanda şu anda Türkiye'de favori konumda bir isim. Orijin lafım yok. Orijin çok güzel bir orijin. Bu pistte de çok koşar. Bir nolu Saber, bir Noble Mission temsilcisi Rafael Bajanaro start alan safkanda yine çim orijinli bir safkan. Bir yarışta koşma avantajına sahip. Ben de tuttuğum bir safkanlar arasında. Bir de son olarak da 10 nolu Missile Belle, bir Noble Mission temsilcisi Joel Rosario start alacak olan safkanda ilk kez start alacak olmasına rağmen yine dediğim gibi yukarıdaki bir nolu safkanda baba kardeşi olan bu safkanda yine çimde etkili yarış koşmasını bekliyorum. Biraz kalabalık tuttum çünkü çıkanlar da olacak. Bunların içinden de çıkanlar oluyor. 7, 14, 3, 8, 1, 10. En azından benim sıralama bu şekilde. Günün ikinci koşusunda şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1400 metrelik çim koşusunda ben 5 nolu Dance Teams, bir Algotrimist temsilcisi Tyler Gaffalione ile start alan safkan. Her ne kadar son 6 yarışında bir birincilik olmasa da ben de ilk tercih edeceğim isim 4 nolu Star Command. Bir Orb temsilcisi, çim pistte çok etkili bir safkan. Roel Rosario. Bunu ismini biraz TJK yanlış yazmış herhalde. Bu Roel Rosario olacak büyük ihtimalle. Şu anda zaten favori konumda olan bir ismi de benim öncelik şans verdiğim isimler. Yani 5-4 benim bu ayak için önerdiğim isimler olacak. Günün 3. koşusu 7'li plase ve üçlü ganyan ayağımızın açılışı ayağı şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1300 metrelik çim koşusunda 12 safkan arasında koşacak olan bu yarıştaki sıralama şu şekilde. 2 nolu Mr. Matushek, bir More'den Ready temsilcisi Joseph Rocco Jr. start alan safkan en azından etkili bir çim orijine sahip. Safkanın performansı da iyi. 7 nolu Lyrical Poet, bir Kitten Joy temsilcisi Irad Ortiz Jr. start alan safkan tam bir çim orijin. Koşmuş olduğu 3 yarışta da çok formda olduğunu görüyoruz. Kesinlikle bence geri planda kalmaması gereken isimler arasında Kitten Joy'ler zaten çimde çok etkili. %7'lik bir orana sahip ama ben kesinlikle bu safkanı daha önlerde tutuyorum. 12 nolu Double Talk Tiger, bir turist temsilcisi Ricardo Santana Jr. start alan safkanda son iki yarışını kazanmış. Tam bir çim orijin ve çok geri planda kalmış bir isimlerden birisi de bu. %5'lik oranıyla 7. sırada olan bir safkan. Ben de böyle sürpriz safkanları seviyorum. En azından tuttuğumuz safkanların sürpriz olması bence daha avantajlı. 6 nolu Checky Champs, bir Line Smart temsilcisi. Joel Rosario ile satan safkan tek koşmuş olduğu yarışı kazanan ve Türkiye'de bayağı favori konumda olan bir isim. Bir de son olarak da 1 nolu Capital Call, bir tonalist temsilcisi John Velasquez'e start alan safkan da benim önerebileceğim son isim olur. 2, 7, 12, 6, 1 benim buradaki sıralama.
Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın da açılış ayağı olan şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1400 metrelik çim koşusunda 12 safkan arasında koşacak olan bu yarışta evet, benim bugün sürpriz teklerim var. <laughs> Artık şansımıza gelir veya gelmez. Ben burada 7 nolu Lubna, bu Mustajeb temsilcisini Adam Beschizza start alıyor ve benim bugünkü banko isim olacak arkadaşlar. 7 nolu Lubna benim bugünkü banko ismim. Sebebe gelince bu safkan zaten bir İngiliz menşeli bir safkan. Orijin olarak çok iyi. Bana göre kazanması gerekiyor. Yani sürpriz çıkmış, favori çıkmış önemli değil. At koşuyor arkadaşlar. Puan koşmaz, handikap koşmaz, bilmem ne koşmaz. Ben tamamen her zaman söylüyorum. Bazen puanın bakıyorsun sonuncu at. Ya sonuncu atı nasıl tek atıyorsun? Benim de her zaman cevap verdiğim tek kelime at koşar. Puan koşmaz arkadaşlar. Ben de bu safkanı çok güveniyorum. Ben de tek atıyorum. Yani bunun yanına at yazmak kalksam inanın saymakla bitmez. Ama her şeyle kazanış çıkıyor bende. O yüzden banko ismi. Günün 5. koşusu şartlı dişilere ait 2 yaşlı İngilizlerin 1300 metrelik çim koşusunda 14 safkan şu anda gözüküyor. 1 ve 14'ün de ekür olduğu gözüken bu yarışta benim sıralama şu şekilde: 13 nolu Pipeline Girl, bir Air Force Blue temsilcisi James Cram'la start alan safkan tek koşmuş olduğu yarışı kazanan bir isim. 3 nolu Dresset, bir Moradan Rady temsilcisi o Rosalia start alan safkan'da ikinci yarışındaki birinciliğiyle bu pistte de uyum sağlayan bir güzel bir orijine sahip. 6 nolu Trade Secret, bir Golden Sand temsilcisi Luis Sainz start alan safkan yine formda durumuyla yine önlerde şans verdiğim diğer isim. 8 nolu Tiz Plenty, bir Uzbekistan temsilcisi Ricardo Santana Jr. start alan safkan'da şu anda favori konumda olan bir isim. 13, 3, 6, 8 bu 4 safkan biraz daha ön planda tuttuğum isimler. Ama dediğim gibi çıkanlar oluyor veya ilave etme gereği duyanlar için de 11 nolu My Down, bir Golden Sand temsilcisi Brian Hernandez Jr. start alan safkan. Bir de 12 nolu Street Topper, bir Street Boss temsilcisi Reylo Gutierrez ile start alan safkan'da yine tek yarışını kazanmış bir isim. Yani 13, 3, 6, 8 önce 11, 12'de bayağı biraz genişletme gereği duyanlar için. Günün 6. koşusuna geldik. Maiden 2 yaşlı İngilizlerin 1300 metrelik çim koşusunda evet 16 safkan var ama burada bayağı çıkanlar olacak. Vaziyet onu gösteriyor. Benim buradaki sıralama 13 nolu Biu Noir, bir İrlanda menşeli bir safkan Dark Angel. Büyük ihtimalle hepimiz biliyoruz zaten bu orijini. Yani bu orijin çimde hele böyle orijin mesafelerde kesinlikle affetmez. İlk kez start alıyor Tyler Gaffalione gibi usta jockey ile. Ben kesinlikle sonunculuğu hak eden bir isim olduğunu düşünmüyorum. Şu anda net sonuncu sırada %1'lik oranı ile. 3 nolu Roan for the Rose, bir Cupid temsilcisi Irad Ortiz Jr. start alan safkan da ilk kez start alıyor ve bayağı da sürpriz konumda bir isim. Hayret, böyle safkanlar sürpriz bayağı bomba gibi çıkmış. Ama ilerleyen saatlerde ben bu safkanların biraz daha yukarı tırmanacağını düşünüyorum. 8 nolu Faithful Roller, bir American Power temsilcisi Tyler Gaffalione start alan safkan şu anda AGF'lerde ikinci sırada.
Ve tek koşmuş olduğu yarışta ikinciliğe sahip. 9 nolu Lemonade di Laci. Bir Twilight kendi temsilcisi Florent Gerox'a start alan safkanı yine bir tek koşmuş olduğu yarıştaki ikinciliğe ve AGF'lerde şu anda lider konumda olan bir isim. Bir de bunların yanında 4 nolu Corrente Cuaro bir Bala Bali temsilcisi Joel Rosario start alan safkan'da yine güzel orijiniyle şans verdiğim diğer isim olur. 13, 3, 8, 9, 4 bu koşuda önerdiğim isim. Evet, gelelim günün bir sonraki koşusu 7. koşuya doğru. Burada da bir açık yarışlar başlıyor. Bir Ainsworth Stakes koşusu dişilere ait 2 yaşlı İngilizlerin 1300 metrelik çim koşusunda 13 safkan arasında koşacak olan bir yarışta benim sıralama 12 nolu Lady Danae, bir Clean temsilcisi Louis Size start alan safkan, tek koşmuş olduğu yarışı kazanan bir isim ve şu anda AGF'lerde favori konumda olan gözüken bir isim. 2 nolu Koala Princess, bir Moradian Ready temsilcisi Rosario start alan safkan yine aynı şekilde ilk yarışını kazanan bir isim. 9 nolu Mystic Eyes, Mi Majdas Music temsilcisi John Velazquez start alan safkanda yine tek koşmuş olduğu kazanan bir isim. Yani 12, 2, 9 bu 3 safkanda hepsi de birer koşu koşup kazanan isimler. Ben de ön planda tutuyorum bu 3 safkanı. Eğer bu 3 safkanın dışında da at yazmak isteyenlere, ilave etmek isteyenlere 6 nolu Philip Mayit, bir Freud temsilcisi Irad Ortiz Junior start alan safkan zaten orijin olarak çok iyi. Orijin jockey de aynı şekilde. Daha sonra 5 nolu Cavalier Cupid, bir Quiet Roa temsilcisi Chris Landeros'a start alan safkan'da son iki yarışını kazanan, bir de 8 nolu Papis Plower, bir Lea temsilcisi Jose Ortiz'e start alan safkan'da gördüğünüz gibi 4 yarış koşup bir birinci, 3 tane ikinciliğiyle oldukça formda durumuyla şans verdiğim diğer isim olur. 12, 2, 9. Önce 6, 5, 8 de daha sonra şanslı gördüğüm isimler. Günün 8. koşusu Music City Stakes. Yine açık yarış dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metrelik çim koşusunda evet burada da 5 ve 8'in de ekürü olduğunu görüyoruz. Benim buradaki sıralama 6 nolu Toby's Heart, bir Jack Milton temsilcisi Joel Rosario start alan safkan yine güzel performansıyla benim de ilk şans verdiğim isim ve şu anda AGF'lerde de favori konumda olan isim. 7 nolu Illegal Smile, bir İrlanda menşeli bir safkan, bir Camacho temsilcisi Irad Ortiz Junior start alan safkan'da son iki yarışında iki tane ikincilikle yine çok güzel formuyla bence en ciddi rakip arasında. Bir de 4 nolu Saranya, The Factor temsilcisi The Florent Gerox'da start alan safkan'da oldukça formda bir giriş yapmış bu yıla. 5 yarışın 3'ünü kazanmış bir isim. Güzel de bir çim orijine sahip bu safkanda bence önlerde yazmak gerekir. 6, 7, 4 bu 3 safkan biraz daha ön planda çıkıyor bende. Eğer bu ayakta da çıkanlar veya ilave etme gereği duyanlar için de 1 nolu New Boss ve Street Boss temsilcisi Adam Beschizza ile ve 8 nolu Far Sigurd ekür avantajına sahip bu Bernardino temsilcisi de James Graham'la ilave edebiliriz. 6, 7, 4 daha sonra 1 ve 8. Günün son koşusuna geldik.
Kentucky Downs Ladies Marathon Stakes. Bir dişilere ait yine bir açık yarış, 3 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre çim koşusunda 12 safkan arasında koşacak olan bu yarışta benim bir ikinci bankom var. Yine sürpriz çıkıyor. Evet, bakayım. Evet, yine sürpriz şu anda. 5 nolu La Lune. Bu Champs Elias temsilcisi Adam Beschizza start alan safkan İngiltere'den geldi. Avrupa'dan gelen bir isim. Avrupa'da bayağı başarılı safkan. Orijinde zaten Champs Elias'larda zaten bu tip mesafede, uzayan mesafelerde her zaman etkili bir safkan. Çimi de çok sever. Valla ben 71 gün arayı görünce de eğer bu safkan yani bir 20-25 gün ara olmuş olsaydı inanın zorlanırdım. Yani en azından yanına rakip verebilirdim ama 71 gün ara vermesi bence çok çok ideal olmuş. O yüzden benim de bugünkü ikinci programda ikinci banko isim olacak. 5 nolu La Lune. Adam Beschizza benim banko ismim olacak. Yani ikinci altıda iki banko oluyor. İlk ayak 7, son ayak 5. Gelelim şablona. Birinci koşu 7, 14, 3, 8, 1, 10. İkinci koşu 5, 4. Üçüncü koşu 2, 7, 12, 6, 1. Dördüncü koşu 7 tek. Beşinci koşu 13, 3, 6, 8. Daha sonra 11, 12. Altıncı koşu 13, 3, 8, 9, 4. Yedinci koşu 12, 2, 9. Daha sonra 6, 5, 8. Sekizinci koşu 6, 7, 4. Daha sonra 1, 8. Son koşu 5 tek. Herkese bol kazançlar, bol şanslar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.